Merhaba sevgili ikizler burçları. üç dokuz Temmuz haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta ailenizden biri ya da bir arkadaşınızla bir tür ayrılık yaşayabilirsiniz. Bu ayrılığın nedeni genel olarak onun yaşam koşulları ya da yaşamında yaşadığı bazı şeylerin nedenleri olabilir. İnsanlarla evinizde toplantılar organize etmekten kaçınmalısınız. Eğer bir toplantı yapılması gerekiyorsa da bunu evinizin dışında organize etmelisiniz. Daha sonra sizin kendinizi bitkin ve yorgun hissettirecek şeyleri kendinize yük etmemelisiniz. Bu hafta beklentilerinizin çok az bir kısmı planladığınız şekilde gerçekleşecek. Bu durum özellikle aile ya da iş bütçeniz, bütçenize dahil olmasını istediğiniz para ile ilgili planlarınız için geçerlidir diyebilirim. Karşınıza beklenmedik ödeme ya da harcamalar çıkabilir ve aslında siz bunlardan kaçınabilirsiniz. Dahil olacağınız bir sohbet ya da bir kadından alacağınız bir haberle çok mutlu olacaksınız. Çünkü bu durum geleceğiniz için ilginç bir gelişme olacaktır. Bu hafta bir çocuk ya da gençle ilgili duygular hissedebilir, olaylar yaşayabilirsiniz. Hamilelik ya da gelecekte yaşayacağınız annelikle ilgili alacağınız haberler sizi mutlu edebilir, moraliniz genel olarak yüksek olacaktır. Buna önemli olayların olumlu gelişimi sebep olacaktır. Bir akrabanızla ilgili karmaşık bir duruma pratik bir çözüm bulmaya çalışabilirsiniz. Size bağlı ilişkiler, olaylar ya da planlar için bazı sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Kendiniz ya da sevdikleriniz için bekle, e, beklentileriniz varsa hamile kalmak ya da bir çocuğun doğumu adına uygun bir haftadasınız diyebilirim. Beklenmedik bir ayrılık yaşayabilir ya da hoş olmayan bir haber alabilirsiniz. Neptün'ün Balık burcundaki geri hareketiyle beraber iş hayatınızdaki seçimleriniz ve tutumlarınız konusunda bazı öneriler getirebilir. Kendinizi gereksiz yere yorduğunuz, üzdüğünüz ya da zamanınızı fazlasıyla alan durumları gözden geçirmelisiniz. Bunları en aza düşürmek için bir çaba göstermeniz gerekebilir. Bunun için gereken motivasyonu, kariyerinizi geliştirecek durumlardaki aksaklıklar ve boşa çıkan beklentilerde bulabilirsiniz. İşinizi iyi şekilde yapmanız için gereken teknik ve duygusal konulara daha fazla eğilmelisiniz. Kendinize ve sorumluluklarınıza zaman ayırmanızda fayda var diyebilirim.
Güneş ve e, yönetici gezegeniniz Merkür'ün e, Yengeç Burcu'ndaki kavuşumuyla beraber ekonomik konuları ilgilendiren bazı atılımlar yapabilirsiniz. İşinizin öne çıkması, değer ve emek verdiğiniz durumların fark edilmesini e, edilmesi motivasyonunuzu arttırabilir. Duygusal olarak iyi hissedeceğiniz bir süreç olabilir. Konuşmak, paylaşmak, birikiminizi sunmak ve bunları başkasının ilgisine açık hale getirmek potansiyelinizin nelere e, gidebileceğini size gösterecektir. üç Temmuz'daki Oğlak Dolunay'ı parasal konulardaki akışı düzene sokmanıza yardımcı olabilir. Kendinizi güvende hissetmenizin önündeki engelleri kaldırıyorsunuz. Banka veya diğer ödemeleriniz, maddiyatın ve bunun devamlılığının önemli olduğu konuları daha ciddi bir şekilde ele alabilirsiniz. Bu yönde bir hazırlığın içinde olmak sizi ilerleyen günlerde daha iyi başlangıçlar yapmak konusunda destekleyebilir. Özgüven kadar bunun altını doldurmanızın da önemini fark etmek sadece finansal olarak değil, psikolojik olarak da ayağa kalkmanızı sağlayacaktır. Ruhsal ve bedensel olarak daha iyi hissetmeniz için alışkanlıklarınızı endişelerinizin gölgesinden çıkarmalısınız diyebilirim. Borçlar, kredi ödemeleriniz ve mirasla ilişkili yaşadığınız krizler varsa eğer çözüm yolu açılabilir. Prim, ek iş, yardım, eş parası veya ikramiyeler sayesinde cebinize daha çok para girebilir. Öğrendiğiniz gizli bilgi sizi epey aydınlatabilir ve tüm soru işaretlerinizi bitirebilir. Hem bedensel hem psikolojik açıdan olumlu manada büyük dönüşümlerden geçebilirsiniz. Terapi almak, cerrahi operasyonlar yaptırmak, okültizm ve e, ezoterizmle ilgilenebilir, derin konulara merak salabilirsiniz. Mutlu ve güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.